Barbie ve ailesi.
Her şeyle de oynadım. Şimdi ne yapsam acaba? Of, resim yaptım, hamur oynadım, araba oynadım. Ay ne sıkıcı bir gün ya. Ceren olmayınca ev çok sıkıcı. Ay ne yapsam ki ya? Ha. Ceren'in odasına gidip onun gizli maketini alabilirim. Hey! Hem de mutfak masası maket yapmak için çok uygun. Evet, hemen oraya gidiyorum.
Can, Can. Aa, burada da değil. Ah, şu yaramaza bak, dağıtmış yine her yeri. Ay, bir kahve alayım kendime. Aa, bu da kim? Aa, beklediğim kimse yoktu ama. Geliyorum, kim o? Postacı. Aa, ne getirdi acaba? Ay, acaba ne yazdılar? İşle ilgili sunduğum teklifin cevabı gelmiş. Ay, Arda'ya nasıl güzel bir sürpriz olacak. Yapamazsın yapamazsın diyordu bana. Heh, al işte şimdi bu mektubun içerisinden onay kağıdı çıkarsa hiç şaşırmam. Ay, oturayım şuraya. Ah, bir sakinleşeyim. Ay, çok heyecanlıyım. Tarihi bir an şu an bu. Ay, açamayacağım. Ay, kalbim küt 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 küt. Sanki yerinden çıkacak. Ay, Melis uyandı. Uf, hay Allah, tam da zamanı. Şu mektubu şöyle bırakalım. Melis'i tekrar uyutup yavaş yavaş açıp okumak istiyorum. Aha, yaşasın.
Öf, Ceren nereye sakladın kim bilir. Ya şu Ceren'e bak, ben almayayım diye oyuncaklarını nasıl saklıyor bu ya? Nereye koydu acaba? Of, çok da sıkıldım. Ay, hadi şu masayı toplayayım bari de şu sıkılmanın üzerine bir de annemden azar yemeyeyim. Ah, gel sevgili çöpsüm, seni götüreceğim şimdi. Ay, çok yoruldum ya. Of, bu resimleri de istemiyorum bunlar. Hepsini çöpe atacağım. Ay, çöp kutusu neredeydi? Hah, burada. Ay, çok da büyük ya. Neyse, onu ben en iyisi masaya doğru iteyim. Ay. Uf. Ay, ne çok resim yapmışım. Ah, işte bu kadar. Ay, ne yapsam acaba şimdi? En iyisi içeri gideyim, biraz televizyon seyredeyim. Cerensiz olmak ne sıkıcıymış ya. Ay, şu çöpü de yerine iteleyeyim. Sonra güzelce Paw Patrol izlemeye.
Ay Melis de uyumak bilmedi ya. Ay çok heyecanlıyım ama bu heyecanı şöyle güzel bir kahve koyarak kutlamak istiyorum. Bir kahve alalım. Ups. Ay kahveyi kurmayı unutmuşum. Neyse hadi şu cevabı okumam lazım. Aa, mektup nerede? Ay mektubu buraya koyduğumdan eminim. Of. Ay bu masa çok dağınıktı. Can mı topladı acaba burayı? Oo, toplarken benim mektubumu da aldı. Ah, yoksa acaba elimde Melis'in odasına mı gittim? Ay, hemen bir gidip bakayım. Yok, yok, yok. Hiçbir yerde yok. Of, umarım kaybolmamıştır. Can, Can oğlum.
Efendim anne ya. Anne, anne Paw Patrol izliyorum. Ne oldu?
Oğlum gelir misin lütfen?
Ya anne Paw Patrol izliyorum. Çok heyecanlı yerindeyim. Gelemem.
Can, hemen buraya gel lütfen.
Of tamam geliyorum. Efendim anne ne oldu?
Can, bu masanın üzerine bir mektup bırakmıştım. Ay gördün mü onu? Ne olur gördüm de.
Aa, nasıl bir mektuptu anne? Çünkü ben mektup falan görmedim. Ben burayı güzelce topladım. Ondan sonra oyuncaklarımı aldım, yerine götürdüm. Ben de zannettim ki bana teşekkür edeceksin.
Ay oğlum, ay tamam tamam çok iyi yapmışsın. Aferin sana. Ama burada bir mektup bırakmıştım. Sarı renkteydi.
Ya anne, burada sarı renkte olan bir tek benim resim kağıtlarımdı. Resimler çizdim, üst üste sarı kağıtlarım vardı. Ama senin zarfını görmedim.
Ay ne yaptım acaba? Ay kesin Melis'in yanına giderken bir yerlerde bıraktım, unuttum. Of neyse hadi ben gideyim arayayım şimdi.
Aa, neydi ki acaba bu sarı zarf? Annem için çok önemli olmalı. Yoksa bu kadar da aramazdı. Düşün Can, düşün. Acaba bu masadaydı da ben mi görmedim ya? Aa, ne yaptım? İşte oyuncakları götürdüm. Ondan sonra masada kağıtlar vardı. Çöp kutusuna. Ne? Çöp kutusuna mı? Aa, galiba çöpe attım. Of, ne yapacağım şimdi ben? Bunu anneme kesinlikle söyleyemem. Çok kızar bana. En iyisi o gelmeden ben gideyim şu çöpten güzelce onun zarfını bulayım. Böylelikle çok sevinir. Of, çöpte leş gibi kokuyor ya. Ay, içini de göremiyorum ki. Ay, şurada sarı bir şeyler görünüyor ama. Ay, çok iğrenç. İğrenç görünüyor. Ay, uzanamıyorum.
Uzanamıyorum. Aa, olamaz. Ay, iğrenç. Çöpün içine düştüm. Anne, anne çöpün içine düştüm. Anne. Ay, iğrenç. Salataya benzedim ya. Ay kusacağım şimdi. Oh anneciğim ah. Senin uğruna çöp kutularına da girecekmişim ya. Öf, bulabilsem bari. Ha, galiba gördüm. Ay, bunu nasıl alacağım ben şimdi oradan? Yaşasın, buldum. Annemin önemli mektubunu buldum. <laughs> Oh, ama ben buradan nasıl çıkacağım? Onu hiç hesap etmedim işte. <laughs> Bir çöpün içine hapsoldum ben. Ay nasıl çıkacağım, anneme de söyleyemem ki, kızar şimdi bana. Of of. Can, hep başına iş mi gelecek senin ya?
Can, Can neredesin Can? Aa, ay Can, senin ne işin var oğlum çöp kutusunda? Of, her yerin leş gibi olmuş Can, bu ne hal? O elindeki de nedir?
Anne, leş gibi oldum ama senin mektubunu buldum. Bak mektubun.
Aa, çöpün içinde ne işi var onun?
Yani hiç sen oraları karıştırma. Boş ver, al mektubunu bak keyfine anneciğim. Ben de banyoya gideyim.
Gel gel seni çıkarayım şuradan. Of Can, bu ne böyle kafanda da mandalina kabukları. Ay, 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 leş gibi olmuşsun. Gel bakayım çocuğum. Ah Cancım, kirli olsa da mektubuma kavuşmak çok hoşuma gitti. Hadi bakalım sen doğru banyoya, şöyle güzelce liflen. Kafanı en az 5 kere yıkamalısın Can. Çok kötü kokuyorsun.
Evet anneciğim, hemen gidiyorum, yıkanacağım.
Barbie ve ailesi.